Epifiz bezi beynin ortasında bulunan ve melatonin hormonu üreten küçük bir bezdir. Melatonin hormonu uyku-uyanıklık döngüsünü düzenler. Epifiz bezi hakkında birçok komplo teorisi de mevcuttur. Bazıları epifiz bezinin üçüncü bir göz olduğuna ve insanlara normalde göremediğimiz şeyleri görme yeteneği kazandırdığına inanıyor. Bazıları hükümetlerin ve gizli örgütlerin epifiz bezini florid gibi kimyasallar yoluyla kireçlendirerek insanların bilinçlerini kontrol etmeye çalıştığına inanıyor. Bu sayede insanların gerçekleri görmesi engelleniyor ve itaatkar hale getiriliyorlar. Epifiz bezi tıpkı bir mıknatıs gibi sodyum floridi çeker. Bu da epifizin kireçlenmesine ve bedendeki tüm hormonal işlemin etkin bir şekilde dengelenmesine engel olur. Sodyum florid yiyeceklerde, içeceklerde, banyolarda ve içme sularında da bulunur. Epifiz bezinin medya ve reklamlar aracılığıyla gönderilen subliminal mesajlarla aktive edilebileceğine ve insanların duygularının ve düşüncelerinin manipüle edilebileceğine de inanılıyor. Epifiz bezi belki hala keşfedilmeyi bekleyen birçok gizemi içinde barındırıyor. Fakat bu bilgiler komplo teorilerine dayanmaktadır ve bilimsel bir temeli yoktur.